Arka Sokaklar dizisi, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu yapımlarından biri olarak yıllardır ekranlarda seyircisiyle buluşuyor. Polisiye türündeki bu dizi hem aksiyon sahneleriyle hem de sıcak aile ilişkilerini işleyen kurgusuyla izleyicilerin gönlünde ayrı bir yer edinmiş durumda. O kadar uzun süredir yayınlanıyor ki dizinin oyuncuları artık sadece ekranlarda gördüğümüz karakterler değil, adeta ailemizin bir parçası haline geldiler. Bu yüzden onların özel hayatları, sevgilileri ve eşleri de izleyiciler tarafından büyük bir merak konusu oluyor. Kim kiminle evli, kim uzun yıllardır birliktelik yaşıyor, kimlerin aşk hayatı magazin manşetlerine taşındı, gelin hepsine birlikte göz atalım. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dizinin en ikonik yüzlerinden biri olan Zafer Ergin, yıllardır Rıza Baba karakteriyle ekranlarda. Disiplinli ve babacan tavırlarıyla sevilen oyuncunun özel hayatı da oldukça merak ediliyor. Zafer Ergin uzun yıllardır başarılı tiyatrocu Binnaz Ergin ile evli. İkilinin uyumu hem meslektaş hem de hayat arkadaşı olmalarının getirdiği ortak paydalarla oldukça dikkat çekiyor. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı seven Zafer Ergin, eşiyle magazin gündeminde çok sık yer almasa da mutlu bir evlilik sürdürüyor. Dizinin en popüler isimlerinden biri de Şevket Çoruh. Mesut Komiser karakteriyle arka sokaklarda adeta fenomen haline gelen Çoruh, özel hayatında da magazin basınında sık sık gündeme gelen biri. Uzun süre aşk hayatıyla merak edilen Çoruh, 2018 yılında Özge Turna ile dünya evine girdi. Çiftin mutlu evliliği hayranları tarafından da beğeniyle takip ediliyor. Çoruh'un bu evliliği yoğun set temposunun arasında ona huzurlu bir aile ortamı sağladı. Ayrıca Çoruh'un daha önceki ilişkilerinden bir kızı da bulunuyor. Oyuncu hem babalık görevini hem de yoğun kariyerini dengede götürmeye özen gösteriyor. Arka Sokaklar'ın bir diğer sevilen yüzü Özgür Ozan, Hüsnü Çoban karakteriyle neredeyse diziyle özdeşleşmiş durumda. Onu ekranlarda hep çocuklarıyla uğraşan bir baba olarak gördük. Ama gerçek hayatta da Özgür Ozan mutlu bir aile adamı. Da evlendiği Nurgül Ozan'la uzun yıllardır birlikteliğini sürdürüyor. Çiftin iki çocuğu var ve oyuncu ailesiyle birlikte sakin bir yaşam sürmeyi tercih ediyor. Sosyal medyada da sık sık çocuklarıyla eğlenceli anlarını paylaşıyor. Özgür Ozan'ın mutlu aile hayatı, onun dizideki baba karakteriyle de güzel bir paralellik oluşturuyor.
Dizinin kadın oyuncuları arasında en dikkat çeken isimlerden biri İlker İnanoğlu'nun partneri Zeynep karakterine hayat veren güzel oyuncular olmuştu. Arka Sokaklar yılları boyunca pek çok kadın oyuncuyu kadrosuna kattı. Bunlardan biri olan Gamze Özçelik dizide Zeynep Komiser karakteriyle hafızalarda yer etmişti. Gamze Özçelik'in özel hayatı da sık sık gündeme gelmişti. Bir dönem meslektaşı Uğur Pektaş ile evli olan Özçelik'in bu evliliği çok konuşulmuştu. Çift evliliklerini sonlandırdıktan sonra dostça yollarına devam ettiler. Gamze Özçelik bugün ise daha çok yardım faaliyetleriyle gündeme geliyor. Uğur Pektaş demişken o da dizinin ilk yıllarında Arka Sokaklar'ın kadrosunda yer almış ve izleyicilerin kalbinde yer etmişti. Gamze Özçelik ile olan evliliği o dönemin en popüler magazin konularından biriydi. Çiftin kısa süren evliliklerinden bir çocukları oldu. Uğur Pektaş daha sonra ekranlardan uzaklaştı ve özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih etti. Dizide uzun yıllar Başkomiser Engin karakterine hayat veren İlker İnanoğlu da özel hayatıyla merak edilen isimlerden biri. Türk sinemasının usta isimlerinden Filiz Akın ile Memduh Ün'ün oğlu olan İlker İnanoğlu, aşk hayatıyla sık sık magazin gündemine gelmiş bir oyuncu. Bugüne kadar birçok isimle adı anılan İnanoğlu, özel yaşamını zamanla daha gizli tutmaya başladı. Uzun süredir gözlerden uzak bir ilişki sürdürdüğü biliniyor. Arka Sokaklar kadrosunun genç ve enerjik isimlerinden biri olan Oya Okar, Aylin karakteriyle dizide uzun süre rol aldı. Oya Okar'ın özel hayatı da hayranları tarafından merak ediliyor. Güzelliğiyle dikkat çeken oyuncu, aşk hayatıyla sık sık magazin sayfalarında yer almasa da sosyal medya paylaşımlarıyla özel hayatından küçük kesitler sunuyor. Ancak bilindiği kadarıyla uzun soluklu ve ciddi bir ilişki içinde değil, daha çok kariyerine odaklanmış durumda. Bir dönem diziye damga vuran isimlerden biri de Berk Oktay'dı. Diziye Selçuk Komiser karakteriyle katılan Oktay, genç yaşta yakaladığı başarıyla geniş bir hayran kitlesi elde etti. Berk Oktay'ın özel hayatı ise oldukça hareketliydi. Bir dönem Merve Şarapçıoğlu ile evliydi. Ancak bu evlilik kısa sürdü ve boşanmayla sonuçlandı. Daha sonra Yıldız Çağrı Atiksoy ile olan aşkı gündeme geldi ve ikili evlenerek mutlu bir birliktelik kurdu. Bu evlilik hayranları tarafından büyük bir mutlulukla karşılandı. Dizinin genç yüzlerinden Gizem Soysal'dı, kısa süreliğine de olsa arka sokaklarda rol almıştı. Güzel oyuncunun özel hayatı da zaman zaman gündeme geldi. Özellikle sosyal medyada paylaştığı karelerle dikkat çekti. Soysal'dı, özel hayatını çok fazla magazin basınına taşımayan isimlerden biri.
Arka Sokaklar kadrosunda yıllar içinde o kadar çok isim yer aldı ki hepsinin özel hayatına dair detaylar ayrı ayrı merak ediliyor. Ancak hepsinin ortak noktası ekran önünde polis kimliğiyle izleyiciye disiplinli bir tavır sergilerken gerçek hayatta oldukça farklı rollere sahip olmaları. Kimisi evli ve çocuk sahibi, kimisi uzun soluklu ilişkiler yaşıyor, kimisi ise kariyerine odaklanıp özel hayatını ikinci planda bırakıyor. Arka Sokaklar dizisinin oyuncuları ekranlarda bir aile olarak izleyici karşısına çıkıyorlar. Ama gerçek hayatta da çoğu mutlu evlilikler ve ilişkiler yaşıyor. Kimisi yıllardır aynı eşle hayatını sürdürüyor, kimisi ise evliliğini bitirip yeni bir hayata yelken açmış. Bu da gösteriyor ki onları sadece dizideki karakterleriyle değil, kendi hayatlarıyla da merak ediyoruz. Dizinin uzun soluklu başarısı aslında oyuncuların bu gerçek hayat hikayeleriyle de birleşiyor. Çünkü izleyici yıllardır evinin salonunda ağırladığı bu yüzlerin sadece senaryo gereği değil, gerçek hayatlarında da nasıl insanlar olduğunu görmek istiyor. Onların eşleri, sevgilileri, aileleri bu yüzden büyük bir ilgiyle takip ediliyor.